Akgün Gökalp Taşkın.
Olabilir, sen kimsin? Şöyle deniz manzaralı bir karakola çek bari.
Ne tanıklığı lan? Sen kimsin ki tanıklık yapacaksın ha? Zibidi.
Ayıp oluyor sayın savcım.
Oğlum sen bir kendine gel. Sen ne sanıyorsun kendini? Ha? Kimsin oğlum sen?
Velev ki çıkıp gitmek istedim ya da sıkıldım ya. Çıkıp gitmek istedim ya. Tutuklu da değilim, ne engelleyecek beni?
Babanın tokadını hatırla. Dediklerini ezberle. Çıkarma aklından.
Savcı sen ne işsin? Allah aşkına biz bizeyiz şurada bak, kimse yok. Maaşa mı bağlattın kendine? Neyse o, doğruyu söyle ya.
Belli ki babandan daha önce de dayak yemişsin. İlk değil yani bu. Savcı Selim Kara.
Sayın savcım bir yanlış anlaşılma olacak sanırım.
Sok ulan o kimliği cebine. Şöyle yapıyoruz. Siz çocuğu bırakıyorsunuz, sağ salim dışarı çıkıyor çocuk. Ben alıyorum gidiyorum. Ya da devletin savcısına mukavemet gösteriyorsunuz. Kimin gücü kime yeterse. Anlaştık mı? Ha? Kararınızı verin.
Bırak çocuğu insin.
Nasıl?
Bırak dedim.
Tamam gel.
Abi. Bırak dedim.
Savcı! Halil Sadi'nin çakalları bunlar. Aldırmayacak mısın? Savcı kaçıyor kansızlar. Savcı takip etmeyecek misin bunları sen?
Hayırdır, ne yapıyorsun?
Şimdi konuştuk ya.
İyi tamam, ben markete gideceğim. Sen de ne yapıyorsan yap, 5 dakika sonra burada ol. Ne bakıyorsun ya?
Ya para vermeyeceğim mi? Cüzdana el koydun, telefona el koydun. Ne yapacağım? Utandırıyorsun beni ya.
Anasını ya. Al. 5 dakika sonra burada ol.
Tamam. Çattık.
Ne yapıyorsun oğlum sen burada?
Alayım mı sana da? Kahve güzel, güzel kahvesi var.
Oğlum ne yapıyorsun lan burada?
Babanız bir şey alır mı?
Aşk olsun ama kırılıyorum ya. Azıcık benzerlik olsa yani şu kadar. Anlayacağım da.
Yürü lan.
Bir bana bak. Şu kadarcık benzerliğimiz yok. Çok Sen bir daha bana bak.
Yürü lan. Yürü lan.
Neyse bir dahakine görüşürüz artık.
Ya biraz insanın bir duygu sıralaması olur, bir muhakemesi olur ya. Senin şu anda korkman gerekiyor kardeşim. Sen korkacaksın şu an, tedirgin olacaksın. Sen ne yapıyorsun? Tavuk gibi dolaşıyorsun buralarda ya.
Ya ben ne yapayım, ben ne yapayım ya? Sen... Ya benim aldığım nefesi nereden biliyorsun sen ya? Ha? Ben eğer bir şeyleri ciddiye alırsam bilekleri kesmek icap edecek. Önce sen paketledin beni. Sonra sabahki kurnazlar paketledi. Kim ne istiyor belli değil. Soru soruyoruz, cevabı yok. Ben dalgaya vurmayayım da ne yapayım savcım? Ha?
Böyle kandırma görülmemiştir lan dünyanın hiçbir yerinde.
Senin derdin ne lan?
Böyle kandırma görülmemiştir.
Buraya bak, buraya. Eşkıya mısın oğlum sen? Ha? Eşkıya mısın sen? Senin ne işin var benim ailemin içinde?
Beni kandırdın.
Onlar benim çocuklarım. Bak onlar benim çocuklarım oğlum. Sen o çocuğa bırak vurmayı, dokunamazsın bile. Dokunamazsın bile.
Senin kim olduğunu biliyorum ben Selim Kara. Öğrendim.
Sen tam olarak ne istiyorsun bana onu söyle lan. Ben sana kelepçe mi takayım? Senin koluna kelepçe mi takayım onu mu istiyorsun? Bak takarım. Koluna kelepçe takarım senin. Kafana adam dikerim 24 saat. Nefes aldırmam sana. Bak bunu istiyorsan yaparım. Şerefsizim yaparım. Bir hata. Bak bir hata daha yap. Olsun hayatını cehenneme çeviririm.
Babama yaptığın gibi mi? Babama yaptıklarını mı yapacaksın bana da ha? Ne yaptın babama sen? Seni hatırladım savcı. Babamı aldıklarında oradaydın sen. Babamı tutuklayan savcısın sen. Sen benim ailemi elimden alan adamsın.
Buraya gel, arabaya geç.
Öldüreceğim lan seni.
Gel lan buraya. Bir sakin ol. Bir sakin ol. Sakin ol. Sakin ol! Baban senin için yaptı. Anladın mı beni? Senin için yaptı. Hayatın tehlikede koçum. Anlıyor musun beni? Senin için yaptı. Hayatını güvence altına almak için yaptı. Şimdi sakin ol. Telefonumu çıkaracağım. Babanı arayacağım. Ne soracaksan ona sor.
Değişik adamsın savcı. Aslında benziyoruz. Yani tek başınasın işte. Ben de tek başımayım. Yalnızız. Sadece bir farkımız var. Benim başka seçeneğim yok. Senin ailense orada duruyor kanlı canlı. Ama sen yalnız olmayı seçmişsin. Ne?
Gözlerine bakacağım şimdi. Kendini öldürecek adam gözü var mı sende yok mu onu bir anlayacağım.
Var mı?
Yok. Deli gözü gibi bir göz var ama kendini öldürecek adam gözü yok sende. Bak ben çok iyi anlarım. Sen yaşamayı seviyorsun oğlum. Bana mı anlatıyorsun? Duymayayım bir daha. Sen ne yaptın lan? Sen ne yaptın lan? Ulan! Onlar benim ailem lan. Ailem o benim kızım lan. Senin ne işin var onların yanında?
Yanlış anlıyorsun beni savcı.
Neyi yanlış anlıyorum lan? Doğrusunu söyle.
Yanlış anlıyorsun.
Kim onlar? Kim kurşunladı mekanı? Hasımların mı onlar senin? Ha? Nereden buldular lan seni?
Değil, tanımıyorum hiçbirini, tanımıyorum savcım.
Konuş lan!
Yemin ederim tanımıyorum hiçbirini.
Bak seni gebertirim çocuk. Buraya gömerim seni. Bugün benim kızım vurulabilirdi. Duydun mu beni? Benim kızım bugün vurulabilirdi lan!
Yeter! Yeter! Yeter, öyle bir şey olsa ben niye söylemeyeyim sana? Öyle bir şey olsa ben niye söylemeyeyim sana? Ölüme mi susadım ben savcım? Bilmiyorum diyorum, bilmiyorum. Tanımadığım bilmediğim mekan, tanımadığım bilmediğim insanlar çağırdılar gittim. Ben ne bileyim böyle olacağını bilseydim gitmezdim ya.
Görüntüleri izledim. Canını ortaya koymuşsun lan. Helal olsun. Bugün kızım hayattaysa sebebi sensin. Sağ ol oğlum.
Kim olsa yapardı savcım.
Yapmazdı.
Babamla arkamdan oyun kurdunuz. Akgün ne düşünüyor diye hiç dertlendiniz mi? Yok. Gıyabımda karar verip üzerimde uyguladınız. İttin kalktın ses etmedim savcı. Ama bu adamın bir onuru var, bir gururu var demedin. Her şey çok mu güzel olacak benimle işim bitince? Her şey eskisi gibi mi olacak? Beni böyle sahipsiz bir köpek gibi aldığın yere bırakıyorsun. Arkana bakmadan çekip gidiyorsun. Ne yapsaydım kaçmayıp? Hayır ben kaçmayıp ne yapacaktım? Beni bu yola siz soktunuz. Ben sana daha önce de söyledim. Yarınımın peşindeyim ben. O yüzden bana şu an suçluymuşum muamelesi yapamazsın. Bana şu an adam öldürmüşüm gibi muamele çekemezsin. Bu hikayenin en günahsızı benim savcı. Sen de biliyorsun. Şu camın ardındasın biliyorum. Halil Saad içeride beni yaşatır mı?
Camın ardında kimse yok.
Öldürtecek kadar mı nefret ettin savcı benden? Ben ne yaptım sana? Ya ben gidecektim ya. Eğer beni bıraksaydın, salsaydın ben gidecektim. Ceza mı kesiyorsun bana sen? İntikam mı alıyorsun benden? Ben senin akranın mıyım savcı? Söylesene. Ya ben senin akranın mıyım? Bir cevap ver bana!
Sakinleş, otur yerine.
Benden niye nefret ediyorsun sen savcı?
Eğer arabamın bagajındaki çöp torbası olsaydın, seni öyle ilk fırsatta yol kenarına bırakmazdım. Götürürdüm, geldiğin çöplüğe geri koyardım seni. Yarının suçlusu musun? Onun cevabını ben veremem sana. Ona kendin karar vereceksin. Ama şimdi benimle gelmiyorsan eğer, seni Mehmet Savcı'ya teslim edeceğim. Yollarımız burada ayrılıyor.